Ya.
Tamam gel.
Tamam mı? Şimdi yine kaçacak mıyız kafalardan?
Evet gel.
E ben onların kaçacağını bilmiyordum işte kızım. Nasıl yapacağız onu?
Baba gel aşağı.
Geliyorum. Allah! Dur. Bismillah. Nerede geldi bu?
Baba!
Kız nerede sen? Burada mısın ya?
Burada yok.
Ya şu Roblox'u bana bir öğretemiyorsun ya. Dur.
Baba gel beni takip et.
Kız bir bakayım sağa sola ne var ne yok.
Sadece beni takip et.
Bir baba. Allah bu kim oğlum? Kızım koş.
Sadece beni takip et.
Kızım nereye takip ediyorum seni?
Sadece beni takip et.
Kızım geliyor bu. Nefesi al. Kız Aloş vallahi bak korkuyorum.
Baba oradan değil.
Kızım. Kızım nereye gidiyor? Burada Migros var. Dur. <laughs> Kafaya bak.
Baba oradan değil.
Allah'ım dur. <laughs> Aloş bu kim?
Baba.
Kaçamıyorum. Aloş ben yaşlı bir insanım.
Baba orada kırmızı yere baba gel baba.
Lütfen rica ediyorum. Kızım neredesin?
Kırmızı yer. Kırmızı yer.
<laughs> Aloş.
Kırmızı yer.
Allah aşkına neredesin?
Baba kırmızı yer. Baba oraya çık.
Kızım deli gibi dönüp duruyor.
Ya baba.
<laughs>
Ya baba.
Sırtımdan dert çıktı. Şu anda hiç iyi değilim.
Baba.
Tansiyonum çıktı.
Baba neredesin?
Bu manyaklar peşime gel.
Her yer Allah.
<laughs> Aloş.
Öldüm.
<laughs> Neredesin kız?
Öldüm.
Aloş. <laughs> Çok fena korktum.
Baba kırmızı yere çık.
Kırmızıyı göremiyorum ben.
Ya baba arkandaydı, görmüyor musun?
Renk körüyüm. Aa, ensesini gördüm. Bu mu kırmızı?
Evet oraya çık.
Allah'ım göremedim ya.
Oraya çık. Ben de geliyorum.
Of.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Aha birisi bayıldı Aloş. Acil birini çağırın.
Ben de gelmeye çalışıyorum ama nasıl öldüm?
Aloş acil birini çağır. Aa prenses Hello Kitty mi? Tipe bak.
Iy.
Kızım bunlar nereden geldi bu tipler ya? Birdenbire.
Özel serverda değiliz baba, o yüzden herkes geliyor.
Özel server ne kızım? He?
Sadece bizim oynayabileceğimiz.
Aha kafalar olmayacak mı?
Ya baba! Kafadan olacak.
Ne koştum ya Aloş, çok yoruldum.
Baba ben hala öldüm.
Ha? Nasıl öldün ya?
Öldüm, geliyorum şimdi.
Öyle bir koştum ki Aloş anlatamam sana ya. Yemin ediyorum oyun değil bu, başka bir şey bu ya.
Baba geliyorum.
Gel tatlım. Gel.
Heh, şimdi beni takip et.
Heh. Oh dur bir dakika.
Beni takip et. Ben
Hemen takip et olmuyor bana ya. Dur 2 dakika.
baba beni takip et.
Bak arkadakine bak. Şş, bana bak.
Heh.
İyi dinle beni.
Heh.
Ben korkuyorum ha.
Gel.
Hadi. Kafalar var mı burada da?
Var.
Kız! Daha büyük bunlar.
Ya baba gel.
Korktum. <laughs>
Ya baba gel. Baba. Baba.
Kız.
Baba.
<laughs> Vallahi gel.
Baba.
Nereye geleceğim?
Baba gel.
Öl.
Üstünden atla onların.
<laughs> Ayrıca atlayamıyorum.
Baba gel.
<laughs> Göbeğim çok büyük benim.
Baba.
Kız Allah belanı vermesin.
Baba gel.
<laughs> Kız.
Allah öldüm.
Allah'ım. Kız bunlardan kaç.
Öldüm.
Kızım.
Baba bekle.
Kızı dur.
Öldüm ben.
E tamam ben ne yapabilirim şu anda? Şu 3 tane kafa var arkamda.
Baba.
Bir tane de burada. Allah bela. Dur.
Baba.
Aa buraya çıkacağım. Buraya çıkacağım.
Baba oraya çık, o bekle beni oldu.
Oh.
Oraya çık.
Al. Aloş bu ne?
Oraya çık bekle. Oraya çık bekle.
Aloş bu ne ya?
Baba bekle. Geliyorum.
Bekleyemiyorum.
Ya baba bekle ya. Gıcıklık yapma.
Kızım.
Koca kafa benim kafadan büyükmüş ha.
Ya baba beklesene. O kovalamıyor.
Tamam, kovalamıyor mu bu?
O kovalamıyor. Geliyorum.
He, bana söylesene bu kovalamıyor diye. E tamam bebişkom.
Baba oraya çık bekle sadece.
Yandık vallahi, bu ne böyle ya? Bu kızlar mı? Niye gelip duruyor buraya? Gitsin herkes başka yere çıksın. Alyoş.
Allah kaç tane kafa var. Baba gel, baba gel, baba gel.
Nereye geleceğim kızım?
Baba bir dakika kafa.
Sen gel.
Baba beni takip et.
Kızım sen hep...
Baba gelsene. Buradan geçeceğiz.
Kızım geliyor. Ha. Al. <laughs>
Allah geldi. Baba çık oraya.
Dur bağırma. Geliyorum. Korkuyorum sen bağırınca çok.
Checkpoint artık kaç. Kaç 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 kaç.
Kızım sen zıplayıp duruyorsun ya.
O kız oyalıyor onları. O kız onları. Oraya oyalıyor.
Dur. Bizde de teknik var yani. Yılların tecrübesi.
Şimdi gel, şimdi gel. Allah bismillah.
Artistler kafalara bak. Şu kafa ne kadar büyükmüş Alyoş.
Baba gel. O bizi yer. Yiyor.
Gel.
Ama gel. Gel.
Hayır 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 hayır.
Gel gel. Aradan kaçtım ben, aradan kaçtım.
Dur Alyoş dur.
Baba aradan kaç. Baba yine kırmızı yere gel.
Dur. He, kırmızı yer tamam tatlım.
Baba bak.
Bizde de tecrübe var ya.
Burada checkpoint al baba. Baba bak.
Alıyorum.
Bir dakika. Ben önden gideyim sana söyleyeceğim.
Oh tamamdır.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Kızım bu nasıl bu Roblox'muş? Buna nasıl kafanız dayanıyor sizin ya?
Baba burada zıpla. Burada zıplayacaksın. Burada zıplayacaksın.
Al zıpladım. Aa, ne güzel bir zemin yapmışlar kız, bakayım. Hakikaten çok güzelmiş. Seviye 2 diyor. Daha mı büyük koca kafalar var acaba?
Hayır.
Ne var?
Baba hadi.
Aa bana bak.
Seviye 2'ye geç baba.
Rozet almışım. Niye? Geçemiyorum. Ha geçtik.
Arkadaş.
Oh be.
Ben de seviye. Gel baba. Beni takip et.
Tamam geldim.
Burası daha karışık çünkü. Gel ben buranın yolunu biliyorum.
Hey tamam. Kızım nasıl Roblox bu?
Allah bismillah.
Aa bu ne ya? Alyoş bu ne?
Seni trolledim.
Biliyorum dediğim bu mu yani Allah aşkına?
Ha.
Hadi başlayalım.
Gel. Bir dakika. Şuradan.
Adam direkt üfledi bize ya.
Baba bak ne yaptım?
Aa, o ne kız öyle?
Bu bende yok bu arada.
Dans mı bu?
Hı hı.
Nasıl yapılıyor dans? Ben de Erik Dalı oynayayım. Oluyor mu Erik Dalı?
Ben bu dansı çok istiyorum ama yok.
<laughs>
Gel baba.
Hadi yürü.
Gel.
Dur kafa var orada kız. Nereye gel gel. Ha burada yok kafa gel.
Koş.
Selam. Oğlum. Kızım. Dur.
Oradan dümdüz git. Oradan dümdüz git.
Bak.
Orada kapı var.
Aa dur. Dur.
Gel gel.
Ay ödüm patladı. Sen miydin Alyoş? Allah. Kızım bunlar hasta ya.
Geç. Geç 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 geç.
Bunda koşma hızlanma yok mu?
Baba gel burada ok var.
Bu kim? Ece. Kızım çekil oradan.
Checkpoint al. Bir dakika baba.
He checkpoint mu bu?
Bir dakika. One minute. One minute.
Kızım bunlar nasıl yaratıklar ya?
Bilmiyorum.
Dur.
Al, gel.
Oh be.
Gel.
Gelemiyor. Aa! Kızım ya korktum ben. Dur.
Baba aradan geç.
Dur bir dakika.
Yanlış yerden gidiyorsun.
Ben bir yerlere girdim ama. Aa.
Baba ters yöne gittin.
Tamam bebişim dur.
Oradan checkpoint al.
Tamam tamam dur. Korktuğum için. Aha.
Baba zıpla, aralıktan geç.
He, zıplayınca pek bir şey yapamıyor.
Aralıktan geç.
Aha.
Baba gel, aralıktan geçeceğiz.
Zıpla. Zıpladım ben Alyoş.
Aralıktan, oradaki aralıktan geç.
Aha gel.
Geliyorum. Buraya.
Tamam. Oy. Oy. Alyoş. Ne oldu bu? Ne yaptı bu?
Baba yana geçecektin.
Ha, yol kayıyormuş desene sen bana.
Yana geçecektin.
Kızım desene yol kayıyormuş diye.
Buraya. Buraya.
Kız ağzının içine. Neredeyiz?
Buraya.
Dur. Tamam geliyor. Geliyor.
Buraya.
Allah seni ya, tipe bak ya.
Melis. Ay Melis mi? <laughs> Baba öne gidecektin orada.
Kızım yolları göremedim.
Buraya. Oraya.
Dur burada yola bakmam lazım benim.
Orada boşluk var. Boşluktan geçeceğim.
Tamam.
Doink.
Dur bir dakika. Dur. Bir şey. Dur göreyim. Of.
Baba şimdi bana gel, bana gel.
He tamam. Geldim geldim güzelim. Bu artist ne yapıyor burada? Oğlum.
Geçiyoruz, geçiyoruz.
Bir tarafa. Ha, checkpoint tamam güzel.
Checkpoint üçüncüden geç. Buradan. Gel.
Of burası çok daralttı beni ya. Dur.
Gel. Buradan geçiyoruz. Baba gel.
1, 2, 3 mü dedin sen? Tamam.
Evet.
Geçtim kızım.
Gel.
Ne tarafa?
Buradan.
Geldim.
Buradan baba, buradan.
Anam geliyor kız bu.
Gel.
Takıldım. Heh.
Burada. Şimdi burada parkur var.
Oo, burası ne? Dur bir dakika dur.
Parkurunu göstermen gerekir. Tövbe, ne oluyor? Orada birisi geliyormuş.
Ben hemen
Baba şurada bak, kafa saklanıyor.
çıkamam dur. Bu ne yapıyor? Bak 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 bak. Bak.
Kafa saklanıyor orada.
Elif'e bak. Anam! Kız düştüm ya burada ben.
<laughs> Yere.
Allah Allah. Peki burada nasıl zıplayacağım oraya ben?
Zıplama tuşuna bas, uzun tuşa.
E tamam da. He. He. Tamam şimdi kavradım.
Orada şey saklanıyor.
Dur. Oh.
Geliyor.
Oğlum.
Dikkat et, geliyor.
Oo bak buradan geçilebiliyormuş. Çok süperim şu anda. Harika gidiyorum ama lava oturuyorum. <laughs>
Evet.
Şimdi bu bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Üçüncü seviye.
Dur.
Arkadaşlar babam oldu. Babam oldu. Şey yaparken ben videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolardan görüşmek üzere arkadaşlar.
Dur.
Hoşçakalın ve bay bay.
Kızım dur, beni bekle. <laughs> Oh be, alabildik. Tamam şimdi ne yapıyoruz? İyi be, buraya kadar geldik. Artık bundan sonra devam ederiz Aliş'cim, tamam mı?
Baba.